Evet, bugün size ekran koruyucunun montajını anlatacağım. Şu şekilde bir etiketle gelecek. Temizleme mendilimizle gelecek. Bu mendilden biraz farklı olabilir. Bir de ekran koruyucumuz ulaşacak size. Artık hangi modeli, hangi seti aldıysanız. Öncelikle bunlar mesela piyasada hep İngilizce olarak <laughs> satılıyor. Biz bunu Türkçeleştirdik arkadaşlar. Çoğu kişi şunu kullanmayı bilmiyor maalesef. Ama bugün ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Hem motosiklette hem de otomobilde aynı şekilde bu montaj talimatlarıyla montajınızı gerçekleştirebilirsiniz. Numaralı ve de 2 numaralı mendilimizde ekranı tamamen temizliyoruz. Daha önce temizliğini yaptık. Yüzeyinden bir geçeceğim ben sadece. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesi tabii ki toz arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir şekilde toz kalmaması lazım. Toz kaldığında kabarcık yapacaktır. Ama kabarcık yaparsa da çok fazla problem yapmayın. Zamanla o kabarcıklar da gidiyor zaten. Ben şimdi ama olabildiğince tozların hepsini ekran yüzeyinden alıyorum. Bu toz meselesi gerçekten çok önemli. Tamam. Şu an tozları aldık. Şimdi diğer önemli hususa geliyorum arkadaşlar. Kılavuz etiketleri. Bakın bunu kimse kullanmıyor. Kimse de anlatmıyor. Çoğu kişi de bilmiyor. Şimdi burada 1 numaralı ve de 2 numaralı etiketlerimiz var. Biz ilk başta 1 numarayı sökeceğiz. En son işlemimiz bittikten sonra 2 numaralı etiketi sökeceğiz. 1 numaralı etiket içeriye bakacak. Şu ortaya kılavuz etiketlerinden bir tanesini yapıştırıyorum arkadaşlar. Yapıştırdım. Ekran koruyucumu tamamen ayarlıyorum. Ortalı şekilde ayarlayın. Yani her tarafta aynı şekilde boşluk kalsın gerekirse. Mesela burası tamam. Şu an ayarladım. Bir tanesini yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Daha sonra diğer iki etiketi de yapıştırıyorum. Bunu da yapıştırdık. Üçüncü etiketimi de yapıştırıyorum.
Üçüncü etiketimi de yapıştırdım. Şimdi tekrar bir yine şeyi kontrol edeceğim. Alt tarafı. Bakın bunu bu rahatlıkla şu an açabilirim. Çünkü sabitlememi gerçekleştirdim. Bakın alt taraf hala toz. Alt tarafta toz birikmiş biz bu işlemi yaparken. Tekrar toz alma etiketimle tozları alıyorum. Evet. Şu an tamam gibi. Dediğim gibi bir miktar kabarcık yapabilir. Çok problem yapmayın. İlk önce bir numarayı söküyorum arkadaşlar. Elinizle sakın buraya dokunmayın. Bir numarayı söktüm. Sonra yavaşça indiriyorum. Ortadan itibaren basıyorum. Kendisi şu an yapıştı. Bazı yerlerde yani bir miktar kabarcık var. Bunları bir kart yardımıyla ekran koruyucunun üzerinde bastırarak geçirebilirsiniz. Şöyle kenarlara baskı uyguluyorum. 2 numaralı etiketi tüm işlemin bittikten sonra kaldıracağım arkadaşlar. Yani tamamen bastırın. Kabarcıkları yaymaya çalışın. Tamam, biz çok fazla uğraşmayalım. Kılavuz etiketlerini çıkartıyorum. Çıkarttım. Artık işim bitti. En son aşamaya geldim. En son artık bunu kaldırabiliriz arkadaşlar. Evet, işte bu kadar. Mesela birkaç noktada şey kalmış arkadaşlar. Kabarcık kalmış. Çok çok az. 3-4 tane yerde kalmış sadece. Kenarlar gerçekten muhteşem oldu. Hiçbir problem yok. Yine de elinizle biraz bastırın. Tamamen yapışsın. Evet arkadaşlar, montaj bu şekilde. Hatta böyle çizilme testi yapalım diyeceğim. Bunun ucu vesaire yok ama gördüğünüz gibi metal. Bakın. Şimdi çekiçle vurmayalım arabaya. <laughs> Ama genel olarak bir problem yaşamazsınız. Yaşarsanız da bizlerle iletişime geçin. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Aracınızın modeli, markası için ekran koruyucu yoksa bizimle iletişime geçerseniz kısa sürede üretimi alırız zaten. Hoşça kalın.